Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Esra Erol'da Kibar Ünüvar ile ilgili Ahmet Çakmaz olayında sıcak gelişmeler yaşandı. Tüm detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Esra Erol programı ihbar sayıldı. Ve Kars Cumhuriyet Başsavcılığı yıllar önce takipsizlik aldığı Ahmet Çakmaz dosyasını yeniden açtı. Tüm şahitler yeniden dinlenilecek, bu deliller tekrardan toplanılacak. Savcılık harekete geçti. Yakında konu ile ilgili gözaltı kararı çıkar. Çelişkili ifadelerinden dolayı ilk önce baş şüpheli Kibar, sonra oğullarının ifadesini alınacaktır. Evet arkadaşlar, sizce katil kim? Yorum kısmından düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Haberimiz burada sona ermiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.